Evet arkadaşlar, AWP. Oyun dünyasının en popüler silahı. Ne klipler izletti bize. Hepimiz bu silahla bir clutch almışızdır illaki. Evet arkadaşlar, durum böyle. Bugün favori AWP skininiz sizin hakkında ne söylüyor? Bunu konuşacağız. Başlayalım. İlk önce oyuna son gelen skin olan arkadaşlar, CS2'ye çok uygun bir skin. Fazla can canlı. Çok can canlı yani ama bence bayağı güzel. Ama işte bu yansıma işi falan bir tık fazla kaçmış. O yüzden bence yani S tier değil. Ama fazlasıyla güzel. Skin'in deseni 150 liraya alınmış şekil şukul duran çakıya benziyor. Yani bu senin favori skininse sen muhtemelen çakı koleksiyonu yapıyorsun ama böyle dandik çakılarla. Hani bilgin olsun. Bu skin'i A tier'a koyuyorum çünkü güzel yani. Güzel duruyor. Şimdi güzel pattern'mış lan. Beğendim bayağı. Yani cidden güzel, yalan yok arkadaşlar. Güzel yani. Güzel duruyor. Ama bu senin favori skininse senin kendine ait bir fikrin yok. Yani bir tık ya zevksizsin demeyeceğim. Güzel skin ama yani bu favori olmasının anlamı yok. Eğer bu senin favorinse senin kendine ait fikirlerin yok. İşte sürekli millete özeniyorsun. Öyle yani. Bu skin'i ben B tier'a koyuyorum. Şimdi evet arkadaşlar, eski bir skin. Manowar. Güzel. Deseni güzel. Ama tabi yani CSGO skin'i. Ondan dolayı buraları işte kabartmalı değil. Kabartmalı olsa çok daha güzel olurdu. Ya bu skin bana şeyi andırıyor. Böyle korsan teknesini andırıyor bana ya. Aynen korsan teknesini andırıyor. Eğer senin favori AWP'in buysa sen Karayip Korsanları izlemeyi çok seviyorsun. Evet arkadaşlar, ben bu skin'i C'ye koydum. Çok güzel değil, yalan yok. AWP Pati. Ya bunun hakkında çok konuşmaya gerek yok. Kötü. Yani direkt kötü. Bu senin favori skininse zevksizsin direkt yani. Zevksizsin. Yani hayvan seversin. Arkadaşlar ilk E tier'ımız geldi, bunu E'ye koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdiki AWP skinimiz grafit. Siyah. Güzel. Tertemiz. Favorim değil yani, S tier'a koymam. Bu senin favori AWP'nse sen muhtemelen Faceit oynuyorsun. Premier falan girmiyorsun. Girme zaten, boş ver. Bu skin'i ben A'ya koydum arkadaşlar. Güzel. Yok, A değil ya. B, B. B'ye koydum. Evet arkadaşlar. AWP yıldırım çarpması. Kötü bir skin. Yani zaten ilk çıkan skinlerden olması lazım. Direkt yani yıldırım resmini üstüne yapıştırmış.
Kalite de kötü yani dikkatli bakarsanız. Kötü, pikselleşmiş. Bu senin favori skininse körsün. Yani senin hakkında söyleyebileceğim şey bu yani. Körsün. Görmüyorsun bu skinin kötülüğünü ama rengi güzel. Rengi güzel. Arkadaşlar ben bunu D'ye koyuyorum. Yani değerlendirmeye gerek yok. Gayet kötü. Daha önce görmediğim skinlerden biri. Yani illaki görmüşümdür de hatırlamıyorum. Rengi güzel. Turkuaz turuncu. Ama yani bu şey dürbünde de biraz bir şeyler olsa güzel olurmuş. Fazla sade. Bilemedim. Ya ben kendimce çok beğenmedim bu skin'i. Eğer senin favori skinin buysa ki muhtemelen değil. Değil ya favori skinin buysa zevksizsin. Favori skinine koyulacak bir skin değil. Ama eğer bu favorinse sen Mike Tyson'sın. Yani evcil kaplanın falan var böyle kaplanlara özel bir kaplanlara olan bir aşkın var muhtemelen. O yüzden senin favorin bu. Bu skin'i ben D'ye koydum. Kötü arkadaş. Bu skin hepimiz biliyoruz. Bunu oyun içi açmama gerek yok yani. Gerek duymuyoruz zaten çok fazla AWP skin'i var. Arkadaşlar bu fiyat performans skin'i ama çok performans olduğunu söyleyemeyeceğim. Eski, çok da güzel değil. Bunu da D'ye koydum. Kusura bakmayın. Bu senin favori skininse sen old school bir adamsın. Başka da diyecek bir şeyim yok. Ben beğenmiyorum bu skin'i. Evet arkadaşlar, AWP Asiimov. İkonik Kenny S'in aka bildiğimiz gibi Magic Stick. Magic Stick olması lazım. Magic Stick AWP'si. Vaktine göre güzel. Aslında hala güzel. AK-47'den güzel. AK-47 Asiimov'dan güzel. Ya da oyundaki herhangi diğer bir Asiimov skininden daha güzel. Ama eski. Ama çok temiz ya. Ben bunu sevdim arkadaşlar ya. Biraz tükürdüğümü yalayacağım. Ben bunu sevdim. Bu senin favori AWP'nse muhtemelen sen bayağı iyi AWP oynuyorsundur. Tebrik ediyorum. Bunu ben C'ye koydum. Arkadaşlar AWP renk sapmaları. Fiyat performans skin'i 200 liradan başlıyor. Kırmızı. Neon ve şu glitch efektini beğenmiyorum. Hani neon skinler okey. Meh. Bu çok neon değil ama şu zebra bölümü güzel. Onun dışında glitch efekti çok kötü. Bu senin favori skininse sen fiyat performans ürünlerini seviyorsun yani ucuza nadirliği yüksek bir envanter kurmaya çalışıyorsun. Güzel bir seçim ama kötü bir skin. Yani mesela birazdan göstereceğim AWP Atheris bundan daha güzel. Nadirliği mor ama bundan daha güzel bir skin. Çok kötü bir skin değil. O yüzden C'ye koyuyorum. AWP Redline arkadaşlar. AK Redline'dan biliyoruz. Ben bunu oyun içi açmayacağım. Zaten buradaki fotoğraftan çok net gözüküyor. Tertemiz bir AWP skin'i. Ben bunu şimdiden A'ya koyuyorum. S tier değil. Ben galiba Redline S tier'a, AK Redline'ı S tier'a koymuştum. Burada A'ya koyuyorum AWP'yi. Çok güzel. Senin favori AWP skinin ise eski kafalısın biraz ama niş zevklerin var. Yani A'yı hak ediyor. Saygı duyuyorum. Evet. AWP Mortis. Güzel bir skin. Ben biraz daha böyle cırtlak renkli olanları daha çok seviyorum. Bakın cırtlak diyorum. Fosforlu falan neon demiyorum. Ucuz bir skin. 60 liradan başlıyor. Nadirliği pembe.
Senin favori skininse muhtemelen ölüme karşı bir obsesyonun var. Çok onaylamıyorum bunu ama güzel bir skin. AWP Onitaiji. Onitaiji. Çok özür dilerim. Onitaiji. Rengi çok güzel. Detayları çok güzel. Ben çok fazla detaylı skinleri sevmem ama detayları çok güzel. Yani bu senin favori skininse muhtemelen odanın duvarında bir tane katana duruyordur. Gayet güzel skin. Zevklerine saygı duyuyorum. Ve bu skin'i B tier'a yerleştiriyorum. AWP Hyper Beast. Bunu göstermek istemiyorum arkadaşlar. Benim neon skinlere karşı tavrımı biliyorsunuz. Ben bunu D'ye koydum. Yani geçen videodaki dediğim gibi eğer neon renklerden hoşlanıyorsun, karını aldatıyorsundur. Allah belanı versin. AWP seçkin yapım. Bunu da oyun içi göstermek istemiyorum. AK-47 seçkin yapıma karşı söylediklerim gibi. Çok pahalı bir skin değil bu. Bunun nadirliği pembe. Güzel, temiz. Bu favori skinin ise sen niş zevkleri olan bir insansın. Çok beğeniyorum bu AWP skinini, ben B'ye koyuyorum. Bak A değil. Çok beğeniyorum ama A değil. B tier. Hatta aynen yeri iyi, yeri iyi. Arkadaşlar AWP Neon var. Fosforlu mosforlu. Ama beyaz skinler benim çok hoşuma geliyor. Özellikle Print Stream skinleri. Bu videodan sonra bu arada Deagle skinlerine bakacağız. Sonra da M4 skinlerine bakacağız ama A1S sonra M4 A4. Gelecek arkadaşlar, hepsi yavaş yavaş gelecek ama yakında final haftama gireceğim. O yüzden bir süre video çekemeyeceğim. Yani çeksem de editlemeye çok vaktim olmayacak. Yani çok video atamayacağım. Kusura bakmayın o yüzden. Bu skin hakkında düşüncelerim. Neon tamam, sevmiyorum. Ama güzel. Bu güzel arkadaşlar. Neon skinler arasında bence en güzellerinden bir tanesi. Bu senin favori skininse sen böyle cyberpunk vari havaları seviyorsundur. Muhtemelen favori oyunun CS sonrası Cyberpunk'tır. Arkadaşlar ben bu skin'i B tier'a koydum. Çok fazla B tier oldu ya. Bir artık S tier'ı gerekiyor. Bu skin çok kötü ya. Açmak istemiyorum. Ben bunu direkt E tier'a koyuyorum. Favorinse Allah belanı versin. Bu da kötü. Ben bunu da E'ye koyuyorum. Ya bazı skinleri göstermek istemiyorum. Bana vakit kaybı gibi geliyor. Hiç beğenmiyorum çünkü. Hani göstermeye değmiyor gerçekten arkadaşlar. Yani gereksiz edit yapacağım bunun için. Anlamı yok. Vakit kaybı. Favori skininse cevabı biliyorsun. Zevksizsin. Arkadaşlar oyundaki en iyi değil ama en iyi değil neden biliyor musunuz? Çünkü nadirliği kırmızı değil arkadaşlar, mor. Kırmızı olsa hepimiz biliyoruz ki bu çok kişinin favorisi olacak. Detayları mükemmel. Rengi mükemmel. Bu senin favori skininse zevklerine hayran kaldım. Çünkü bu benim favori AWP'lerimden üçüncüdür muhtemelen. Yani ilk üçte birinci değil ama ya ikinci ya üçüncü. Çok güzel bir skin. Çok pahalı da değil.
Allah bereket versin diyorum bunu alırsan. Ama yani fabrikadan yeni çıkmış almaya dikkat et. Çok güzel oluyor çünkü o. Şu ucu da yeşil, detayları da güzel. Arkadaşlar ilk S tier skinimiz bu. Ya bu hani nadirliğe göre sıralamıyorum ben bunu. Bakmıyorum nadirliğe. Tamamen görüntüsüne göre, benim içimde uyandırdığı hislere göre koyuyorum. Evet arkadaşlar, bir yeşil skin daha. Fazla detaylı. Güzel. Kimsenin favorisi değil bu. O yüzden bunun için kişilik analizi yapmayacağım. Çünkü kimsenin favorisi değil. Ama güzel. Ama S ve S'e koymam yani. Arkadaşlar ben bunu B'ye koydum. AWP Yaban Ateşi. Kırmızı bir envanter için birebir. Yani Redline'dan daha güzel AWP. Kırmızı bir envanter için birebir. Detayları çok güzel. Aynı zamanda temiz. Çok beğendiğim bir AWP. Yani senin favori skininse sen bu işten anlıyorsun. Sen bu işten anlıyorsun. Ya arkadaşlar ikinci S AWP'miz. AWP arkadaşlar kötü bir skin. Beğenmiyorum. Ama E değil. E ya bu E. Beğenmiyorum. Bunun analizini yapmıyorum arkadaşlar. Kötü bir skin şu elimde gösterdiğim. Analizini yapmıyorum. Arkadaşlar hepimizin bir zamanlar hayali olan AWP. Çoğu kişinin favorisi. Detayları güzel. Her şeyiyle güzel bir skin. Ama eski bir skin olduğu için çözünürlüğü kötü bir skin. O yüzden çok beğenmiyorum. Çok beğenmiyorum. S tier değil kesinlikle. Bu senin favori skininse. Artık ya eskiden favorin olabilirdi. Bence artık kimsenin favorisi olamayacak bir skin. Yani kötü geliyor bana gözüme çünkü çözünürlüğü kötü. Texture. Bu senin favori skininse zevksizsin. Muhtemelen bu oyunu çok eskiden beri oynuyorsun. Evinden çıkmıyorsun. Oturduğun koltukta mantar türemiş. Arkadaşlar bu skin'i ben A'ya koyuyorum. Bak. A'nın altına gidecek bir skin değil arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vaktinde en güzel skinlerden biriydi. AWP Medusa. Her şeyiyle güzel. Renkleriyle. Detaylı. Keşke dürbünü de mavi olsa. Ya da şu ucu falan diğer skinler gibi. Oralardan puan kırıyorum, o yüzden S'e koymuyorum. Ama mükemmel bir skin. Senin favorinse. Ağzının tadını biliyorsun. Yunan mitolojisine de bir tık ilgin vardır muhtemelen. Evet, ben bu skin'i Dragonlar'ın ve Redline'ın önüne, hatta A'nın başına koydum ben bunu. Koyamadım, bir saniye. Heh, koydum. S değil ama çok güzel. AWP Prens. Şu detaylara bakın arkadaşlar. Çok güzel bir skin. Gerçekten güzel. Bir tık kasinoyu andırıyor. O yüzden diyorum ki bu senin favori skininse sen kumar bağımlısın. Yani hiçbir zaman bunu alacak parayı biriktiremeyeceksin. Zaten çok pahalı, alamazsın da. Hani kumar bağımlısın, hiç alamayacaksın. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben bu skin'i A tier'da Dragon'ların önüne koydum. AWP dış iskelet. Arkadaşlar bu tam tamına bir fiyat performans skin'i. Tekrardan. Çok güzel. Detayları falan çok güzel. CS2'ye uygun kabartmalar özellikle. Bu senin favori skininse sen bu işten anlıyorsun diyorum. Niş zevklerin var diyorum. Oyunda başarılar diliyorum sana. Bunu B tier'ın Şurasına yerleştirdim arkadaşlar. Arkadaşlar galiba şu an oyunun en pahalı skinlerinden biri. Yani AWP'lerin en pahalısı bu. Rengi mükemmel. CS2'de mükemmel duruyor. Beyaz mavi karışımı mükemmel duruyor. Ben de olsun ister miyim? İsterim. Param yeter mi? Yetmez. Tüm mal varlığım yeter mi? Yetmez almaya. 260 binden başlıyor. Kusursuz bir skin. Detaylarıyla, renkleriyle. Bu senin favorinse şöyle iki türlü favori diyeceğim. Sende varsa ve favorinse ömür boyu kullan bu AWP'yi. Tamam mı? Ömür boyu kullan, satma. Ve üstelik bir yorum daha yapacağım, sen böyle İskandinav mitolojisinden hoşlanıyorsun. Paran yoksa ve bu skin favorinse alamazsın. Alamazsın. Çok pahalı ama mükemmel. Keşke alabilsem arkadaşlar. Bu benim oyunda, ya tüm oyunda en çok sevdiğim ve en beğendiğim skin bu. Bunu S tier'ın başına yerleştiriyorum. Kusura bakmayın, belki herkesin favorisi değildir ama benim favorim. Arkadaşlar AWP Çöl Fırtınası. Çok güzel renkleriyle böyle cıvıl cıvıl bir skin arkadaşlar. Cıvıl cıvıl. Çok güzel. Ya gerçekten çok güzel bir skin. Çok beğendim ya. Favorim değil ama galiba AWP'de Gungnir'den sonra ikincim bu. Çünkü çok beğendim. Bunu S tier'a koyarım ben. Senin favori skininse sen bu işten anlıyorsun. Devam. AWP ikililik Japon öğeleri var. Şu dalgalar, yılan mılan, böyle motifler falan. Güzel bir skin. Beğendim gayet. Çok pahalı değil. O diğer tarafı da güzel. Diğer tarafı farklı. Güzel. Çok beğendim. Senin favori skininse sen çok zevkli bir insansın. Muhtemelen Japon kültürüyle çok iç içesin. Duvarında, bak duvarında o ünlü Kagawa dalgası dediğimiz poster asılı. Bunu arkadaşlar ben A tier'a koydum. AWP Phobos. Ucuz bir skin. Fazla detaylı, benim çok hoşuma gitmiyor. O yüzden. Yani çok güzel bir skin değil arkadaşlar. Bu sizin favorinizse, oyunda başka bir skin görmemişsinizdir muhtemelen. Ya bu skin bana nükleer santral girişini Half-Life 1'i anımsattı bu bana biraz. Ya bu senin favori skininse hem fakirsin hem de çok anlamıyorsun skinlerden. Bunu ben D'nin sonuna koydum. AWP Karanil. Çok güzel. Çok güzel. Şu siyah skinler benim çok hoşuma gidiyor AWP'de. Şu kabartma detayları falan bayağı güzel. Çok pahalı değil galiba. Ben de olsun isterdim. Hatta alacağım bunu ben. Söz verdim kendime şu an. Alacağım ben bu AWP skinini. Senin favorinse yani çok diyecek bir şeyim yok. Anlıyorsun sen bu işten. Devam. Ben bunu A'ya koydum.
AWP Boom. Çok kötü, çok kötü. Allah affetsin, çok kötü. AWP Pink DD Pat. Kimse de favorisi değil bu. Favorinse bir sikim anlamıyorsun. Şu oyundan bırak git sil. Arkadaşlar, bu skinle ilgili görüşlerim o AWP Yıldırım şimşekli olanla aynı. Söylediklerimin aynısı geçerli. Boş ver. Sil, sil. Evet. Bunu oyun içinde göstermem gerek yok. Zaten burada ne kadar dağınık, sikko, yarraktan bir skin olduğunu görüyoruz. Bunları ben çatır çutur koydum. Bu AWP Safari Mesh'i ben hani oyundan düşüyor, drop olarak düşüyor diye koydum buraya ama kimsenin favorisi değil. AWP Çıngıraklı yılan. Kalitesi düşük yani, tekstür kalitesi düşük. Kimsenin favorisi değil. Gerçekten yılana benziyor ama yalan yok. Kötü bir skin. Ama oyundan silinsin istemem. Yani çünkü ucuz baya. Kullanana saygım var yani, yeşil envantere özellikle. Bunu ben o yüzden D'ye koydum. Evet. Çok güzel bir skin. Keşke dürbünü de böyle olsaydı. Buna böyle güzel sticker craftlar yapıyorlar. Biraz bakın YouTube'dan sizde varsa. Güzel şeyler çıkıyor. Çok beğendiğim bir AWP skin'i. Eğer bu senin favorinse sen her gün burç yorumlarına bakıyorsun. Her gün. Her gün burç yorumlarına bakıyorsun. Sen o astroloji zımbırtısına inanıyorsun. Malsın biraz ama güzelsin. Bunu ben A'ya koydum. Arkadaşlar, bunu da ben Safari Mesh'le beraber D'ye koydum. Evet. Videomuzun burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir tık daha hızlı yapmaya çalıştım. Daha hızlı konuştum. Ama böyle. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, özellikle bana destek olmak için abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ben yazdım kadere hüsnü perişanı, sonu gelmez yine de bitemez ümitler. Ama yoksa bahçemine.